Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, e, sevimli dizimiz Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümü fotoğrafları geldi. Ben de bu fotoları sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.